Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar Saints Row the Third Remastered 3. bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi odadan çıkalım dostlar. Yine anlatacaklarım var her zamanki gibi. Hadi hadi. Şükür bulduk. Ya dostlar karanlık olduğu için göremiyorum. Ne oluyor lan? Ulan su basmış şehri. Tap diyelim dostlar. Ya bu arada anlatacaklarım var. Bir dakika anlatacağım. Evet, Pierce'i yapalım. Çünkü en son Pierce'i yapmışız. Pierce'te kalmış. Oba, deşti arabayı.
How's the crew settling in?
Man, we gotta get a new place. That ain't working at all.
Al şu arabayı abi. Kırma. Heh.
Spent too much time in posh hotels.
Çabuk lan.
<laughs> I can't help it that the rest of the world treats the Saints right.
Doesn't mean we should get
Oğlum kadın ya da kimdi lan, göremedim.
I hear you. Listen, how about you and me roam around the city and see what Steelport has to offer?
Binmeye çalışıyordu. Evet, daha önceki bölümde dostlar şöyleydi, nasıl diyeyim.
I'll pick you up.
Ya, şeydi, yarı çıplaktı. Ama iki kere kaydetmişim. Baktım yani daha önce. O yüzden aynı yermiş yani. O yüzden devam ediyoruz buna. Bu arada ya bu bölümü daha önce çekmiştim ben. <laughs> Ama ne hikmetse yine kaydetmemiş. Yani bıktım yani, ben de bıktım artık. Bıktım bıktım. Ondan sonra ne hikmetse kaydetmemiş dostlar. Ondan sonra ben de baştan çekiyorum mecbur. İkinciyi de baştan çekmiştim. Mecburum yani. Artık bir bölüme girmişiz. Evet polis. Merhaba polis. Memur bey. Selam memur bey, nasılsın? Evet, bu kamyonun şeyinden geçeriz. Bu arada ekran şeyi berbat çözünürlüğü biliyorum. Yapacak bir şey yok yani. Kasıyor, ne yapayım? Kasmasa eyvallah yapayım yani. Ama işte çok çektim bu bilgisayarda ben. Lanet olası var ya. Evet, yavaş yavaş geliyoruz. 100 metre. Evet. Park, göl tarzı bir yer. Göl diyorum şey. Ne derlerdi lan onu? Buraya geçelim ya.
Ne haber Pierce?
This car
Get in the car. Okay. What's up bro? How are you? Nereye diyor? Drive to mechanic.
Shaunie's taking this gap pretty hard.
Okay. Bu arada nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Yani nasıl gidiyor? Yani iyiyiz abi sen diyenler olabilir. Ben berbat. Gitmiyor yani, kötü. Ondan sonra videolarım izlenmiyor, ne bileyim. Ya birçok şey var. Birçok sıkıntımız var yani. Yani ben de uğraşıyorum işte, çabalıyorum. Yani bir yerlere gelmeye çalışıyorum YouTube'da ama yok. Zamanla dostlar işte sabrediyorum ama bakalım. Derler ya sabrın sonu selamet diye. Aynı hesap. Gerizekalı ya. Evet geldik. Ne biçim yer lan bura? Aha çeteler. Çete misiniz lan? Yo değiller. Oba, araba mı yapıyoruz? İşte bu be. Performans diyor. Yaptıralım abi. Ulan oyunda bile fucking ya. Tamam yeter bu kadar. Ben arabayı rengini yaptıracağım. Paint 1. Paint all. 50, 50 mi? Hiçbir şey lan. Ama ben arabanın şeyini göremiyorum. Double yellow. Midnight Blue gider. Paint all diyelim buna da. Ha burası. Rubber olsun. Hiçbir şey lan harbiden 50. Ne kadar ucuz ama. Neresi? Oo jantlar. Jantlar siyah olsun abi. Siyah var mı? Şu var en yakın. Camlar siyah. Her türlü. Burası neresi? Göremedim. Neyse. Ona da Midnight Blue yapalım. Neresi artık bilmiyorum ki.
Wheels, tekerlekler. Front axle. Çok kalın olur lan. 3 iyi. Ödüyoruz. Tamam, yeter bu kadar. Performans diyelim dostlar. Biraz performansını arttıralım. Nitro evet. Nitro şart yani. Abi üstü açık olsun be. Ulan oyunda bile fakiriz amına koyayım ya. Dın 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 dın. Araba dehşet oldu ha bu arada. Aynalar. 100 kaldı. 100'e de gelir herhalde ya. Evet geliyor. O bu olsun. Dın dın dın. Abi araba uf.
Now it's our turn.
Ana. Oğlum araba dehşet oldu lan.
Overboard.
Sakın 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 vurma.
Nothing wrong with wanting to look good.
Hayatını bitiririm senin, yemin ediyorum.
I always do.
Oba nitroya bak. Oğlum o dehşet oldu lan araba. Bu arada oyunun görüntü kalitesi nasıl dostlar acaba? Hani yorumlara yazarsanız çok sevinirim gerçekten. Ya. Gerçekten çok güzel günlerdi. Oğlum. Oğlum karanlık lan, göremiyorum ki. Oğlum ne biçim tünel amına ya. İnsan ışık mışık koy. Geç lan geç. Gerizekalı geçsene. Bu arada dostlar yaka mikrofonu deneyecektim ama kamera almadı ama. Kamera uymadı lan. Senin gibi bende. Uy. İçeri giriyoruz. Okey. Ne yaptın lan Pierce? Nasıl çıktın amına koyayım oradan? Hadi lan gel. Open door. Para yok ki. Yok abi ben böyle iyiyim lan.
Aa, bizim adam bu. İlk oyuna başladığımız yer. Şeydeki adam bu. İlk oyuna başladığımız adam. Söylemedim onunla. İyi hadi giyeyim amına koyayım bir şeyler. Piercing yakışmıyor bu adama ya. Outfit yapalım. Yok öyle değil. Heh. Yok abi. Suits diyor. Ha, bunu alalım. Mor olsun abi. İşte Saints Row'un rengi mor. Aynen abi. Aha. Şey kabul etme de göreyim. Ona lan. Kime ateş ediyorsun abi? Ha, çatışması olmaz zaten. Çok güzel. Başladık amına yine.
What the fuck is that thing?
O siktir. Kurt adam mı lan bu?
Something very big and very...
Vurdu. Aa, ıskaladı lan. Lan Pierce'e vurdu. Sen hayırdır lan?
This guy means business.
Really? What tips you off?
Hop.
He on steroids or something?
Ya, yakaladı amına koyayım. Oy.
Something sounds about right.
Lan bırak da değiştireyim mermiyi lan. Sen hayır mı ya? Ha?
We can't stay back.
Ah.
I'm thinking we just run.
Bomba koyuyor. Bu kadar.
I've still got it.
Time to tip on out of here.
Uy.
No time like the present.
Parçalandı amına. Lan içeri girmişler. Bu arada dün diyorum şey, daha önceki bölümde çok küfür etmişim, bunu fark ettim. Bundan sonra daha az küfür edeceğim dostum. Uy. Ölün lan, ölün lan. Ha, sen de öl. Hadi Pierce, hadi Pierce ya. Bindi herhalde.
That big fucker wasn't normal.
Binmiş, tamam.
Really?
Oğlum bunları beklersek harbiden çok işimiz. Bu arada araba gitti ama.
He was shrugging off bullets?
Lan yanlış yere girdik.
Figure it out later.
Allah kahretsin.
Important thing is, he's dead.
Neyse.
Evet, bu arada 200 metre diyor. Abi araba orada kaldı ama ya. Gitti canım arabam ya. Şükür Pierce. Çok malca hareket ediyorum bazen ha. Sinir olmaya başladım sana. Al hadi ateş edeyim senin yerine. Ya ben bu çocuğu beklemem abi. Bu ne ya? Heh. Oh be, kabul etti lan. Klasik dansım bu arada bu. <laughs> Evet yeter bu kadar. Ver paraları, bas bas paraları Leyla ya amına. Oba 6000 çok iyi. Hop da. Top. Oha 8000 mi? Bir dakika ya, dur dur. Kombat yapalım, kombat. Oo, pompalıyı arttırdık, güzel oldu bu. SMG. Onu mutlaka arttırayım. Bomba 1000 kalmış ki. Para yok ama. Ulan yine fakirleştik ama. Evet. Evet dostlar. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Yani bu arada ekranı böyle küçük kesip bir şeyler oluyor hani kamerada, ben de bilmiyorum tam. Saçım gözükmeyebilir. Gözükmese de olur gerçi. Boş ver. Ne diyorsam amına koyayım ben de. Her neyse. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani araba yaptık dostlar. Araba bayağı iyi oldu. Arabayı orada bıraktık ama üzüldüm. Ya dediğim gibi daha önce çekmiştim ya bunu. Ama yine çekmek zorunda kaldım mecbur. Yani yapacak bir şey yok dostlar. Çekmeyince mecbur baştan çekiyorum yani. Olsun. Sağlık olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada aksiyonlu falan değildi yani bu arada. Böyle çok az bir şey oldu. Görev azdı bence. Yolda geçti yani tamamı neredeyse.
Olsun, sağlık olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir Saints Row the Third Remastered bölümlerinde görüşmek üzere dostlar bir sonraki. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one. Tell me I'm the only one.